Zaha Hadid hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi bir kenara bırakın. Çünkü bu videonun sonunda yalnızca sıradışı ve fütüristik binalar tasarlayan bir mimarı değil, mimarlığın neden bugün bu kadar akışkan, sınır tanımaz ve sanki gelecekten gelmiş gibi göründüğünü anlayacaksınız. Bu, hızlı başarılarla dolu bir kariyer masalı değil. Aksine, yıllar süren reddedilmenin, yalnız kalmanın, anlaşılmamanın ve buna rağmen geri adım atmayan inatçı bir zihnin hikayesi. Bugün şehir silüetlerini tanımlayan o cesur eğrilerin, bir zamanlar fazla radikal, fazla pahalı ve hatta fazla kadınsı bulunarak kenara itildiğini bilmek, bu hikayeyi daha da sarsıcı kılar. Hadid'in yolculuğu, mimarlığın konfor alanına açılmış bilinçli bir saldırıdır. bin dokuz yüz elli yılında Bağdat'ta doğan Hadid, çocukluğunu sıradan bir kent dokusunda değil, Mezopotamya'nın kıvrılarak akan nehirleri, İslam mimarisinin sonsuz ama birebir tekrar etmeyen geometrileri ve modernleşmeye çalışan bir Orta Doğu atmosferi içinde geçirir. Bu coğrafya ona farkında olmadan mimarlığın en temel sorusunu fısıldar. Mekan neden sabit olmak zorunda olsun? Neden bir yapı yalnızca ayakta duran bir nesne değil de, çevresindeki manzaranın, topografinin ve hareketin devamı olmasın? Hadid'in ileride akışkan mimarlık olarak anılacak dilinin tohumları, işte tam burada atılır. Çocukluğunda gördüğü kıvrımlar, gölgeler ve tekrar etmeyen desenler, ileride betonun, çeliğin ve camın dili haline gelecektir. Genç yaşta matematiğe duyduğu ilgi, onun mimarlık anlayışında kilit bir rol oynar. Hadid için matematik, soğuk denklemler bütünü değil, karmaşanın içindeki gizli düzeni açığa çıkaran şiirsel bir araçtır. İleride imkansız denilen formlarının arkasındaki görünmez omurga, tam olarak bu matematiksel düşüncedir. Eğriler rastgele değildir. Her kırılma bir kuvvet çizgisinin izidir. Bir yüzeyin yükselmesi, diğerinin erimesi ya da zeminin duvara dönüşmesi, tamamen hesaplanmış bir cesaretin ürünüdür. Hadid'in formları süslü değildir. Hesaplanmış bir meydan okumadır. Londra'daki Architectural Association'a geldiğinde mimarlık dünyasıyla gerçek bir çarpışma yaşanır. O dönemde mimarlık, net planlar, okunabilir akslar ve mantıklı kütlelerle tanımlanırken, Hadid'in çizimleri bina gibi değil, sanki hareket halindeki bir peyzajın dondurulmuş anları gibidir. Perspektifler parçalanır, zeminler eğilir, duvarlar yerçekimine meydan okur. Kağıt üzerinde bile duran değil, akan bir mimarlık vardır. Hocaları onun olağanüstü bir deha olduğunu söyler. Ama aynı anda bu projelerin fazla ileri olduğunu da ekler. Yatırımcılar içinse bu çizimler yalnızca estetik değil, ekonomik bir risktir. Yıllar boyunca yarışmalar kazanır, jüri üyeleri hayranlıkla bahseder, dergiler çizimlerini kapak yapar. Ancak uygulama aşamasına gelindiğinde projeler birer birer rafa kaldırılır. Bu yüzden Hadid uzun süre kağıt mimarı olarak anılır.
Bugün kulağa romantik gelen bu etiket, aslında mimarlık dünyasının onun zihnine henüz hazır olmadığının açık bir göstergesidir. Çünkü bugün hayranlıkla baktığımız o akışkan formlar, bir zamanlar asla inşa edilemez denilerek reddedilmiştir. Beton bu kadar eğilemez, çelik bu kadar özgür davranamaz, kullanıcı bu kadar belirsiz bir mekanda yolunu bulamaz denmiştir. Hadid'in mimarlık anlayışının merkezinde son derece radikal bir fikir vardır. Bina duran bir nesne değildir, donmuş bir harekettir. Ona göre mimarlık, bakılan değil, bedenle deneyimlenen bir süreçtir. Bu yüzden Hadid'in yapılarında keskin köşeler neredeyse yoktur. Köşe bir durma anıdır. Oysa onun dünyasında mimarlık asla durmaz. Eğriler, kırılmalar ve süreklilikler bu yüzden vardır. Bir Hadid yapısına girdiğinizde, yön duygunuzun bilinçli olarak belirsizleşmesi tesadüf değildir. Mekan sizi fark ettirmeden başka bir aksa taşır. Tavan yükselir ya da alçalır. Işık yön değiştirir ve bedeniniz bu mekanın koreografisine uyar. Mimarlık burada bir plan okuma meselesi değil, bedensel bir deneyimdir. Örneğin Heydar Aliyev Center'da bina adeta yerden yükselmez. Zemin bina olur. Sert bir eşik yoktur. Kapı hissi yoktur. Kamusal alan ile yapı arasındaki sınır bilinçli olarak silinmiştir. İnsan, fark etmeden yapının bir parçası haline gelir. Bu yapı klasik anlamda bir kültür merkezi değil, şehirle kurulan akışkan bir diyalogtur. Cephe bir yüzey değil, sürekli değişen bir manzaradır. Işık gün boyunca yüzeyin üzerinde gezinir ve bina her saat başka bir karaktere bürünür. Benzer şekilde MAXXI Museum'da galeriler doğrusal değildir. Sergi gezmek bir rota izlemekten çok, bir nehirde sürüklenmeye benzer. Duvarlar yön göstermez, mekan sizi keşfe zorlar. Hadid burada mimarlığı yönlendiren değil, merak uyandıran bir araç olarak kurgular. Ziyaretçi pasif bir izleyici değil, mekanın aktif bir parçasıdır. Dışarıdan heykelsi görünen kütlelerin iç mekanda tamamen farklı algılanması tesadüf değildir. Hadid için cephe bir kabuk değil, iç mekanın mantıksal ve duygusal devamıdır. İçeride yaşanan deneyim, dışarıdaki formu belirler. Teknoloji bu noktada onun en büyük müttefiki olur. Bilgisayar destekli tasarımı yalnızca çizimi kolaylaştıran bir araç olarak değil, bir düşünme biçimi olarak benimser. Bugün parametrik mimarlık dediğimiz dilin temelleri, onun bu yaklaşımıyla atılır. Strüktür, formu sınırlayan bir zorunluluk olmaktan çıkar.
formu mümkün kılan yaratıcı bir sistem haline gelir. iki bin dört yılında mimarlığın Nobel'i olarak kabul edilen Pritzker Architecture Prize'ı kazanan ilk kadın olduğunda, bu an yalnızca Hadid'in kariyerinde bir dönüm noktası değildir. Mimarlık tarihindeki görünmez bir bariyer yıkılır. Ancak o bu noktada durmaz. Aksine, projeleri daha da büyür, ölçekler genişler, formlar daha cesur hale gelir. Stadyumlardan köprülere, müzelerden opera binalarına kadar uzanan bir üretim süreci başlar. Eleştiriler de aynı oranda artar. Kimileri onun yapılarının bağlamdan kopuk ve kibirli olduğunu söyler. Kimileri ise bu yapıların şehirleri geleceğe taşıyan güçlü simgeler olduğunu savunur. Hadid içinse bu tartışmalar mimarlığın doğal bir parçasıdır. Çünkü ona göre mimarlık uzlaşma sanatı değil, vizyon meselesidir. Ofisinde çalışanların anlattığına göre Hadid çoğu zaman klasik eskizler yapmaz. Büyük ölçekli soyut resimler üretir. Önce bir atmosfer, bir duygu, bir hareket hissi yaratır. Ardından bu hissi strüktüre, malzemeye ve detaya dönüştürür. Çalışma disiplini neredeyse efsanevidir. Geceleri bile projeler üzerine düşünen, uçakta, otelde, toplantı aralarında çizen bir zihindir bu. Özel hayatını bilinçli olarak geri planda tutar. Çünkü onun için mimarlık bir meslek değil, bir varoluş biçimidir. Ölümünden sonra bile etkisi azalmamış, aksine daha da belirginleşmiştir. Bugün dünyanın dört bir yanında gördüğümüz akışkan formlu yapılar, parametrik cepheler ve dijital tasarım odaklı mimarlık dili, doğrudan ya da dolaylı olarak Zaha Hadid'in açtığı patikadan yürür. Onun asıl mirası yalnızca beton, çelik ve camdan inşa edilmiş yapılar değildir. Mimarlar için bıraktığı asıl miras, son derece sarsıcı bir sorudur. Eğer yaptığın şey ilk bakışta rahatsız ediyorsa, alışılmışı bozuyor ve fazla ileri bulunuyorsa, belki de tam olarak mimarlığın ilerlemesi gereken noktadasındır. İşte bu yüzden Zaha Hadid, yalnızca bir mimar değil, mimarlığın sınırlarını zorlayan ve geleceğini şekillendiren bir düşünce biçimi olarak yaşamaya devam eder.